Kamu bankaları aracılığı ile yeni iş yeri açmak veya ticari bir girişimde bulunmak isteyenlere 350 bin TL faizsiz kredi veriyor. Üstelik ilk 2 yıl geri ödemesiz ve 60 ay taksitle. Başvuru şartları, kredi detayları ve diğer bilgiler bu haberde. KOSGEB, yeni iş yeri açmak veya ticari bir girişimde bulunmak isteyenlere 350 bin TL faizsiz kredi veriyor. Bu kredinin ilk 24 ay geri ödemesi yok ve toplam 60 ay vadeli. Peki, bu krediyi kimler alabilir? Başvuru şartları nelerdir? Hangi bankadan alınır? İşte tüm detaylar. KOSGEB, küçük ve orta ölçekli işletmelere, KOBİ, finansman desteği sağlamak için yeni bir kredi paketi açıkladı. Bu pakete göre, yeni iş yeri açmak veya ticari bir girişimde bulunmak isteyenlere 300 bin TL faizsiz kredi verilecek. Buna ek olarak, genel teçhizat giderleri için de 50 bin TL faizsiz kredi verilecek. Böylece toplamda 350 bin TL faizsiz kredi kullanma imkanı sunulacak. Bu kredinin en önemli özelliği ise ilk 24 ay geri ödemesinin olmaması. Yani kredi alan kişiler, ilk 2 yıl boyunca hiçbir taksit ödemeyecekler. Daha sonra ise kalan 36 ay boyunca aylık 5833 TL taksit ödeyecekler. Bu krediden faydalanmak isteyenlerin ise bazı şartları yerine getirmesi gerekiyor. Bunlar şöyle: KOSGEB veri tabanına kayıtlı olmak. KOSGEB uygulamalı girişimcilik eğitimi sertifikasına sahip olmak. Yeni iş yeri açacak olanların iş yeri açılış tarihinden itibaren en fazla 12 ay içinde başvuruda bulunmak. Ticari bir girişimde bulunacak olanların ise proje başlangıç tarihinden itibaren en fazla 12 ay içinde başvuruda bulunmak. Kredi kullanım amacına uygun harcama yapmak. Kredi geri ödemelerini düzenli yapmak. Bu şartları sağlayanlar, başvurularını KOSGEB'in protokol imzaladığı bankalara yapabilirler. Bu bankalar şunlardır: Ziraat Bankası, Halkbank, Vakıfbank. Başvuru formu ve diğer belgeler bankalardan temin edilebilir. Bankalar, başvuruları değerlendirerek uygun görülenlere krediyi kullandıracaklardır. KOSGEB, ayrıca yurt dışından ithal edilen ürünleri Türkiye'de yerli ve milli imkanlarla üretecek olan KOBİ'lere de 6 milyon liraya kadar destek vereceğini duyurdu. Bu destekten faydalanmak isteyenlerin ise KOSGEB'in web sitesinde yer alan başvuru formunu doldurarak ilgili birimlere göndermeleri gerekiyor. KOSGEB'in bu kredi paketi, yeni iş yeri açmak veya ticari bir girişimde bulunmak isteyenlere büyük bir fırsat sunuyor. Bu fırsatı kaçırmamak için acele edin ve başvurunuzu yapın.